Merhaba bitki sevenim, Doktor Çiçeğim kanalıma hoş geldin. Sana yeşil bitki kalbimi gönderiyorum. Bu güzelliğin adı Graptopetalum paraguaense. Çok güzel değil mi? Bunu tek bir yapraktan çoğalttım. Ana, anaç olanı bu. Sonra gelen küçük yavrularımız. Bunu beraberce saksı değişimini yapalım. Yeterince büyüdüler bana göre. Onu daha büyük bir saksının içerisine alıp rahatlatmak istiyorum. Onu da hep beraber yapalım. Hemen başlayalım. Şuraya toprağımı alayım. Biraz kuruttum. Ee, mümkün olduğunca kurutmaya çalışın toprağını. Daha rahat çıkmış olacak. Fazla da zedelenmiş olmayacaktır. Şöyle ters çeviriyorum. Bakın bolca delikli zaten. Evet, kalıp halinde çıkardım. Hemen çeviriyorum. Rahat gösteriyorumdur umarım. Evet sevgili bitki severim. Çok fazla damarlarımızı incitmeden bu güzel kızlarımızı yavaş yavaş çıkaracağız toprağından. Evet, şöyle alıyorum. Bakın çok güzel. Evet, böyle yavaş yavaş çıkardık dallarımızı incitmeden. Sukulent ve kaktüs toprağına dikeceğim bu kızlarımı. Evet, şöyle çok fazla incitmiyoruz. Bakın görüyor musunuz? Bebişini ne güzel vermiş. Çok tatlı vermiş bu bebişi. Hemen çok incitmeden alıyorum. Annesinden ayırıyorum. Evet. Şöyle bir de birazcık şuradan almaya çalışayım. Evet. Bakın. Çok güzel çıktı. Bunu buraya koyalım. Evet, şimdi bu kızlarımıza bir bakalım nasıl çıkaracağız. Evet, bu gayet iyi bir durumda. Bakın. Damarlarımız da çok iyi. Kendi de çok güzel. Bunu bu şekilde ekeceğim. Şuna bakalım. Bakın. Şunu ayırabilirim. Bu biraz ayrılmış. Hemen şöyle incitmeden bakın damarlarımıza böyle bu şekilde. Onu da hemen kenara alayım. Evet, bu kızımın damarları da çok güzel.
Buna da bakayım. Anne olanımız bu. Güzel bebekler verdi. Tebrik ediyoruz onu. Şunun tatlışlığına bakın. Bakalım ayrılan var mı? Evet, bir tanemiz daha ayrılabiliyor. Bakın çok rahat bir şekilde gördünüz çıktı. Bu annemizin yanındaydı. Bu da artık bir anne adayı oldu. Bakalım başka var mı? Evet, bakın başka yok. Öyle ayrılacak. Daha küçükler, o yüzden minnacık görüyor musunuz? O yüzden onu ayırmıyorum. Tüm olaraktan bırakıyorum. Sevgili bitki severim. Senin de evdekileri aynı işlemi yapabilirsin. Şimdi bunu kenara alıyorum. Bu bir balkon askılı saksı. Bunun içerisinde büyümesini istedim. O yüzden de buna yerleştireceğim. Siz de askılı saksı olmayabilir. İstediğiniz herhangi bir saksının içerisine de koyabilirsiniz. Şöyle aralıyoruz. Annemi ortaya koymak istedim. Şöyle yerleştiriyorum. Evet. Bu kızımı hemen annenin yanına almak istiyorum. Hemen şöyle sıkıştırıyoruz. Benimki kaktüs ve sukulent toprağı biliyorsunuz ama ben vitaminler de veriyorum biliyorsunuz. Ee, Doğal vitaminlerden yanayım. İşte içerisinde doğal gübre var. Ee, Yumurta kabuklarım var. Ee, Muz suyum var. Toprağım bu şekilde. Doğaldan yanayım. Çok fazla kimyasal şeyleri önemsemiyorum, umursamıyorum. O yüzden de bu şekilde işte soğan kabuklarıyla, soğan sarımsak kabuklarıyla onlarla su yapıp vitamin olarak vermek istiyorum. Sevgili bitki severim. Evet, şöyle aralıyoruz. Şuradan şöyle rahat göstereyim. Evet. Kökümüz de bayağı çok değil mi? Çok güzel oldu bu kızım. Evet. Şöyle hafiften kenarlarını sıkıştırıyoruz. Toprakla kaynaşsın, toprakla birleşsin istiyorum. Evet, bu kızımı da hemen şuraya dikiyorum. Sevgili bitki severim.
Evet. Artık burada güzel güzel büyüyecekler. İnşallah sağlıklı bir şekilde büyüsünler. Evet sevgili bitki severim. Hemen göstereyim. Çok güzel oldu değil mi? Evet, işlemimiz bu kadar. Gördüğünüz gibi bu kadar kolay. Ayırma işlemine de birazcık dikkat ettik mi, damarlarına dikkat ettik mi, böyle güzel, sağlıklı bir şekilde inşallah büyüyecekler. Evet sevgili bitki severim, sana faydalı olabildiysem ne mutlu bana. Doktor Çiçeğimde kal, sağlıklı ve mutlu kal. Kendine bakmayı unutma. Abone olmayı, beğenmeyi ve takipte kalmayı sakın unutma. Hoşça kal.